Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle sizlerle birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, Rusya sel bahanesiyle Kırım'a asker gönderdi. Saldırılar başladı. 22 Ukrayna askeri öldürüldü. Rusya selden zarar görme, Kırımlılara yardım etme bahanesiyle Kırım'daki asker sayısını artırdı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in işgal altındaki yarımadaya gönderilen asker sayısını artırma talimatı verdi. Rusya Savunma Bakanlığı güya olağanüstü durumun sonuçlarıyla başa çıkmada yardımcı olmak için Kırım'a asker göndermeye başladı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu yaptığı açıklamada şu an Kırım'da 21 bin Rus askeri ve 1367 birim özel teçhizat yerli nüfusa yardım sağlıyor diye bildirdi. Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in sözde selden zarar görenlere yardım etme bahanesiyle Kırım'a gönderilen asker sayısının artırıldığı duyuruldu. Kırım'a gönderilen askerlerle Ukrayna askerleri arasında çıkan çatışmada 22 asker hayatını kaybetti. Türkiye, Ruslara karşı güç elde etmek amacıyla Ukrayna'ya yüklü miktarda silah yardımı yapmıştı. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.